Herkese merhaba, ben psikolog Seda Aslan. Bugün sizlerle ilişkilerimizin temelini oluşturan bağlanma kuramı üzerine konuşmak istiyorum. Sağlıklı ilişkiler kurma ve sürdürme becerisi olan bağlanmanın temelleri bebeklik döneminde atılmaya başlamakta ve ilk 6-8 ay içerisinde yavaş yavaş gelişen ve giderek artan, çeşitlenen bağlanma duygusu kişinin hayatını ve diğer gelişim alanlarını da ömür boyu etkilemektedir. Bilişsel gelişimle doğru orantılı ilerleyen bağlanma duygusu, çevredeki insanların sergilediği duygu ve davranışa göre şekillenirken iki kişi arasında kurulan yakın bağ şeklinde tanımlanan duygu durumunu içermektedir. Dünyaya gelen bir bebeğin hayatı boyunca kuracağı güvenli ilişkisinin temeli anne ve babasıyla kurduğu duygusal, olumlu ve karşılıklı yardımlaşmayı içeren bir ilişki oluşturmaktadır. Peki anne ile bebek arasında güvenli bağlanma nasıl oluşur? Anneye güvenli bağlanma, anneden bebeğe karşı akan sıcak sevgi dolu bakışlar ve dokunuşlardır. Emzirme de sadece fiziksel beslenme değil, aynı zamanda ruhsal bir beslenme olmalıdır. Bebekle anne arasında duygusal bir beslenme de söz konusudur. Emme sırasında anne ile bebek arasında duygusal bir alışveriş olur ve göz kontağı kurulur. Anne bebek iletişiminin en önemli aracının göz kontağı ve dokunmak olduğu artık bilinmektedir. Şimdi güvenli bağlanmanın birkaç sırrını vermek istiyorum sizlere. Emzirme eylemi hem sıcak hem de bağ kurmak için en önemli zaman dilimidir. Annenin göğsünde bir taraftan fizyolojik ihtiyacını giderirken bebek, duygusal olarak annenin güzel sözlerine de ihtiyacı vardır. Bunun için sevgi sözlerinizi hiç ağzınızdan eksik etmeyin. Keyifli bir banyo hem bağınızı kuvvetlendirir hem de banyoyu çocuğunuza sevdirir. Altını değiştirme esnasında kullanılan yumuşak hareketler ve sözcükler de bağınızı kuvvetlendirecek bir etkiye sahiptir. Beraber resim yapmak, oyun oynamak, masal okumak, sohbet etmek de güvenli bağlanmanın güçlerindendir. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.